Hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Piyasalar açısından son derece kritik bir haftayı geride bıraktık ve dünyanın en büyük Merkez Bankası Fed faiz kararını verdi. Faizleri 50 baz puan indirdi. Bu elbette ilk etapta beklenenin üzerinde bir indirimdi. Ancak Fed Başkanı Powell enflasyon tarafında iyi bir düşüş yakaladıklarını, %2'lik hedefe yaklaştıklarını ve yine istihdam tarafında da önümüzdeki dönemde sert düşüşler olabileceğini, buna önlem olarak önden yüklemeli bir indirimi tercih ettiklerini ifade etti. Şimdi baktığımızda bir sonraki Fed toplantısı Kasım ayının 7'si ve 8'inde olacak. Yani Ekim ayında bir toplantı yok ve bu süre zarfında gelecek olan istihdam verileri ve Amerika'daki üretimdeki ekonomik veriler kötü gelirse piyasalar bundan daha fazla olumsuz etkilenebilirdi. Bundan dolayı da Fed önden yüklemeli bir faiz indirimi yaptı. 50 bazlık bir indirim yaptı. Şimdi bu hafta elbette diğer önemli veriler de vardı. İngiltere Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. İngiltere Merkez Bankası faizleri sabit bıraktı. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faizleri 50 seviyesinde, %50 seviyesinde sabit bıraktı ve Merkez Bankası'ndan gelen açıklamada bu yıl sonuna kadar bir faiz indirimi olmayacağı sonucuna varıldı. Çünkü enflasyonda kalıcı bir düşüş oluşmadığını ifade ettiler. Enflasyonda kalıcı bir düşüş olana kadar sıkı para politikasına devam edeceklerini ifade ettiler. Yine sabah saat 6 itibariyle de bugün Japonya Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Japonya Merkez Bankası da faizleri sabit bıraktı. Fed faizleri 2020 yılı Mart ayında 1.25 seviyesinden 0.25 seviyesine indirmişti ve bundan sonraki süreçte geçen 4 yılda faiz indirimi olmadı ve ilk faiz indirimini bu haftaki toplantısında yaptı ve burada 50 baz puan faiz indirimi gerçekleşti. Fed'in projeksiyonunda yıl sonuna kadar 50 baz daha indirim, yine 2025 yılı içerisinde de bir 100 bazlık indirim gerçekleşecek. Bu ölçekte Fed faiz indirim sürecine devam edecek. Elbette arkadaşlar bu süreç zarfında ABD ekonomisinde gerek istihdam tarafında gerekse ekonomik verilerde gelecek olan veriler Amerika'da resesyonu işaret ederse piyasalarda elbette özellikle riskli varlık olan ABD hisse senetleri ve kripto varlıklarda sert düşüşlerde görebiliriz. Bu açıdan gelecek olan ekonomik verileri, özellikle istihdam verilerini ve üretim PMI verilerini sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Buradaki mevcut bozulmalar ekonominin resesyona gittiğini bize ifade edecek. Ancak şunu da belirtmek isterim ki piyasalarda Amerika'daki 5 Kasım seçimlerine kadar Risk iştahının yüksek olmasını beklerim. Ancak seçim sonrası piyasalarda yeniden dalgalanma görebiliriz. Yine Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da geldi. Burada beklenti 230 bin seviyesindeydi. Beklentinin altında gerçekleşti. Bu durumda elbette istihdam için olumlu bir durum. Çünkü istihdam öyle hızlı bir şekilde gerilemiyor. Burada işsizlik haklarından yararlanma başvurularının iyi gelmesi de dün Perşembe günü piyasaları olumlu etkilemişti. Dolar endeksi gelmişti 100.57 kritik seviyesinin altına kadar gerilemişti. Tekrar bu seviyenin üzerinde bulunuyor. Yine şu düşen trend var. Bu düşen trendin altında kaldıkça gevşeme devam edecek. Zaten dolar endeksinde kademeli bir şekilde gevşemenin devam ettiğini görüyoruz. Bu ölçekte özellikle 100.57 seviyesinin aşağı doğru kırılmasıyla 97 seviyesine doğru bir düşüş piyasaları destekleyecek. Doların zayıflaması altını, gümüşü, ABD hisse senetlerini ve kripto varlıkları destekliyor. 2024 Nisan'ında 4.70 seviyesinde olan ABD 10 yıllık tahvil faizleri de geriliyor. Bu durumda faiz getirisinin azalması demek. Faiz getirisinin azalması elbette altını, gümüşü, kripto varlıkları ve ABD hisse senetlerini destekliyor. Yine altın tarafında 2600 dolar seviyesi hedefimiz vardı. Bu seviyede yukarı doğru aşıldı ve ons altında artık yeni hedefimiz 3000 dolar seviyesi olacak. Yine burada 2600 seviyesi ilk destek bölgesi. Ons altında hem ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin gerilemesi, hem dolar endeksinin düşmesi, hem de jeopolitik risklerin yüksek olması ons altını destekliyor. Yani ons altın çok sayıda katalizörden besleniyor. Bu durumda altında yukarı yönlü hareketin devamını getirecek. Bu açıdan altınımızı tutmaya devam ediyoruz. Gram altında 2791 seviyesi vardı. Daha önceki tepe seviyesi. O da burayı aştı ve gram altının da önünde ilk etapta 3000 TL seviyesi bulunuyor. Ondan sonra da yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında 3200 TL seviyesi yeni hedefimiz olacak. Quantfury üzerindeki varlıklarımıza bakalım. Bitcoin bu düşen trendi yukarı doğru aştı. 61.800 seviyesi destek bölgemiz. Yukarıda da 64.500 eşiği var. Bitcoin bu eşiği aşarsa yeniden 70.000 72.000 bandına gidecektir. Yine hareketli ortalamamızda şu an itibariyle 59.587 seviyesinden geçiyor. Yani 61.800 desteği üzerinde Bitcoin'in kalıcılık göstermesi yukarı yönlü 64.500'e doğru bir atak getirecek. Ancak 61.800'ün kırılması yeniden 56.600 seviyesine doğru bir geri dönüş getirebilir. Kripto varlıklar açısından önümüzdeki 5 Kasım seçimlerine kadar bir yükseliş bekliyorum. Kasım seçimlerinden bir ya da 2 hafta önce arkadaşlar Kar realizasyonu yapmamızda fayda var ya da varlıklarımızın bir kısmını nakite geçirmemiz gerekiyor. Çünkü seçim sonrası elbette Trump mı kazanacak, Harris mi kazanacak şu an belirsiz bir durum. Bu açıdan arkadaşlar seçim öncesi nakde geçmekte, bir miktar nakde geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ethereum tarafında da şu düşen trendimiz kırıldı. Ethereum'da 2500 şu an itibariyle destek bölgemiz. Bu desteği kaybedersek 2400 diğer destek bölgemiz var. Hareketli ortalamanın geçtiği alan. Burada 2400-2500 üzerinde kaldıkça hedefimiz 2800 olacak. 2800 Ethereum'da çok kuvvetli bir destekti. Artık kuvvetli bir direnç konumunda bulunuyor. Ethereum 2800 seviyesini aşarsa yukarı yönlü hareketi daha da canlanır ve elbette bu durum altcoin'ler açısından da oldukça pozitif olacak. Ve AVAX'da bu düşen trendi kırdı. AVAX'da desteğimiz 27'li seviyelerden geçiyor. Şu an itibariyle destek düzeyinde bulunuyor. 27'yi kaybedersek aşağıda 24 seviyesini takip etmekte fayda var. Yukarıda 31 seviyesi direnç. 31 seviyesinin üstündeki kalıcılık bizi 40'lı seviyelere taşıyor olacak. Render'da desteğimiz 4.96, direncimiz ise 5.33 seviyesinden geçiyor. Near'da bu düşen trendi kırdı ama burada arkadaşlar tutunmaya çalışıyor. Yukarıda 4.44 üzerinde kalırsak 5 seviyesi yeni hedefimiz olacak. Yine 5 seviyesinden sonra önemli bir boşluk bulunuyor. Altılı seviyelere kadar bir yukarı yönlü hareket bizi bekliyor olacak. Aşağıda desteğimiz ilk etapta hareketli ortalama 4.13 seviyesi. Yine şuradaki bölge 3.85 diğer desteğimiz. 3.50 seviyesi ise şu an itibariyle ana destek konumunda bulunuyor. STX'de düşen trendi kırdı ve genel ölçekte baktığımızda gerek ABD borsalarında gerekse kripto varlıklarda iki günün yükselişi sonrası bir kar satışı olduğunu görüyoruz. Aşağıda 1.60 ilk destek, 1.48 seviyesi ise ikinci destek bölgesi. SNX'te 1.40 ilk destek, 1.19 seviyesi ise ikinci destek bölgesi. 1.84 seviyesi ise direnç konumunda bulunuyor. Aptos'ta 7.55 direnç, 7.55'in üzerindeki kalıcılık bizi 9.70'e taşıyor olacak. Aşağıda 5.66 seviyesi ise destek konumunda bulunuyor. Fantom'da desteğimiz 0.61, direnç ise 0.72 seviyesinde bulunuyor. Yine 0.55 seviyesi ise diğer ikinci destek bölgesi. Dogecoin'de de desteğimiz 0.91 seviyesi, direncimiz ise 0.11 seviyesinde bulunuyor. 0.11 seviyesi ile 0.14 seviyesi arasında önemli bir boşluk var. Bu açıdan 0.11'in aşılması iyi olacak. Solana'da 140 destek, 163 seviyesi ise direnç bölgesi ve burada 140 üzerinde kaldıkça genel olarak 163 seviyesi hedefleniyor.
Bu açıdan 140'ın üzerinde kalması iyi olacak. Elbette 163'ün aşılmasıyla 188-200 bandı gündeme gelmiş olacak. Optimizm'de 1.40 destek, 1.67 seviyesi ise direnç konumunda bulunuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası son 7 toplantıdır faizleri 50 seviyesinde tutuyor ve faiz indirim süreci 2025 yılı ilk çeyreği itibariyle başlayacak. Elbette bu durum hem borsa için pozitif olacak hem de konut fiyatları açısından pozitif olacak. Şimdi konut fiyatları ile faiz arasındaki korelasyona baktığımızda faiz düştüğü zaman konut fiyatları artıyor. Faizler yükseldiği zaman da konut fiyatları düşüyor arkadaşlar. Buradaki tabloda net bir şekilde görüyoruz. İşte konut alacak olanlar 2024 yılı sonu ve 2025 yılı ilk çeyreği itibariyle konutlarını almaları gerekiyor. Faiz indirim süreci başladığında konut fiyatları tekrar ivmeli bir şekilde yükselmeye başlayacak. Konut almak için artık elinizi çabuk tutun. Elinizde nakit varsa yine pazarlıkla arkadaşlar istediğiniz konutu istediğiniz fiyata getirip alabilirsiniz. Dolar TL iyice 34 bandına yerleşti ve burada 35 bölgesi ilk direnç bölgesi. Bu 35'in aşılmasıyla 37 seviyesi gündeme gelmiş olacak ve şu an itibariyle arkadaşlar doların olması gereken seviye 37 bandı, yani dolar TL şu an itibariyle indirimli konumda. Borsa İstanbul'da Fed faiz kararı sonrası yükseldi. 9700 seviyesi vardı. Burayı aştı ve düşen trendde kırıldı. Ve burada psikolojik 10.000 sınırına geldi. Bugün itibariyle bu bölge aşılamadı. Buranın üzerinde kalıcılık sağlanamadı. Bu 10.000 psikolojik bölge ve yukarıda önce önemli destek olan ve şu anda da önemli direnç konumunda olan 10.200 seviyesi aşılırsa borsada yukarı yönlü hareket devam edecek. Elbette burada hacme de dikkat etmemiz gerekiyor. Borsada son aylarda hacimde önemli bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu düşen trend kırılımı iyi, ancak dediğim gibi 9700 üzerinde kalmamız gerekiyor. Borsa tarafında düşüşlerin daha da sert olmaması için yukarı yönlü hareket açısından da 10.200 seviyesinin aşılması gerekiyor. ABD borsalarında Nasdaq'ta 20.000 seviyesi dün itibariyle aşılmıştı ve burada tekrar sat sinyali oluştuğunu görüyoruz. İlk etapta desteğimiz hareketli ortalama 19.878 seviyesi. Onun da altında 19.500 diğer ikinci destek bölgesi. Burada 20.000 seviyesinin üstündeki kalıcılık bizi 21.000 önceki zirve seviyesine taşıyor olacak. Yine ABD hisse senetleri tarafındaki varlıklarımızı tutmaya devam ediyoruz. Teknoloji şirketlerini tutmaya devam ediyoruz. S&P Daha önceki bölgeyi aşmıştı ve Perşembe günü rekor kırmıştı. Burada 5700 seviyesi vardı, aşıldı. Şu an itibariyle 5700 seviyesi ilk destek bölgemiz, 5664 seviyesi ikinci desteğimiz. 5700 üzerinde kaldıkça yukarıda 6000 seviyesi yeni hedefimiz olacak. Gümüş tarafında yukarı yönlü hareket devam ediyor. 30-17 daha önceki tepe bölgesi de aşıldı. Önümüzde 32.50 seviyesi bulunuyor. 32.50 seviyesinden sonra diğer hedefimiz 35 dolar bölgesi olacak gümüş tarafında. Gümüşte ve altında yükselişin devamını bekliyorum ve altınımızı, gümüşümüzü tutmaya devam ediyoruz. İşte piyasalarda arkadaşlar sepet mantığıyla yaklaştığımızda burada altın, gümüş, yine ABD hisse senetleri bize kazandırdı. 2023 yılında almış olduğumuz altcoin'lerde de güzel bir kazanç elde ettik. Ancak Nisan itibariyle sert düşüşlere maruz kaldık ki ben 2023 yılında topladığım altcoin'lerde ortalama 4 katlık yani %400'lük bir getiri elde etmiştim. Bunun çok küçük bir miktarını realize ettim ancak diğer kalan varlıklar arkadaşlar elimde duruyor. Maalesef o dönemde Nisan ayındaki İran'ın İsrail'e füze saldırısı sonrası altcoin'ler 1-2 gün içerisinde %40-50'ye varan düşüşler göstermişti. Bu açıdan da içeride kaldık ama varlıklarımızı tutmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi Kasım seçimlerinden bir ya da iki hafta öncesinde arkadaşlar burada bir miktar nakde geçmekte fayda var. Seçim sonrası seçimin durumuna göre yeniden alımlarımızı yaparız. Elbette tamamını satmıyoruz. Gram gümüşte 33.50 seviyesini aştı ve bundan sonraki süreçte bizi 40 bandı bekliyor. Gerek altında gerekse gümüşte olası düşüşleri alım fırsatı olarak kullanmamızda fayda var. Petrol tekrar toparlanma çabasında bulunuyor. Bu düşen trend kırılımı geldi. 75 dolar seviyesi direnç konumunda. 75 aşılırsa, buranın üzerinde kalırsa 80 doları hedefleyecek. 71.38 ise aşağıda destek bölgesi. Doğalgazda yukarı yönlü hareket adım adım devam ediyor. Burada 2.27 destek, 2.47 seviyesi direnç. 2.47 aşılırsa 3 dolar seviyesi hedefimiz olacak. 2.27 seviyesini kaybedersek arkadaşlar satış yapmakta fayda buluyorum. Fed'in 50 baz puan faiz indirimi ilk gün açısından piyasalarda tedirginlik oluşturdu. Ama ikinci ve üçüncü gün alımlar oldu. Bugün itibariyle ise bir kar realizasyonu olduğunu görüyoruz. Genel ölçekte Fed faiz kararı sonrası piyasalarda yeniden risk iştahı arttı. Bunun 5 Kasım seçimlerine kadar devam etmesini bekliyorum. Elbette kripto varlıklarda seçimden bir ya da iki hafta önce arkadaşlar Bir miktar satmamızda fayda var. Seçim sonrası tekrar rotamıza bakacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu açıdan kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Soru, görüş, öneri ve yorumlarınızı lütfen yazın. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.